Böyle makyajlarımız var ya, onlar neden var arkadaşlar biliyor musunuz? Kızımızın yüzüne makyaj yapacağız. Hadi o zaman başlayalım mı anne?
Hadi başlayalım bakalım. Şimdi önce ne sürülür Eylül'üm?
Hmm.
Fondöten.
Tabii ki fondöten.
Şimdi kızımızın yüzüne fondötenimizi süreceğiz.
Sürüyorum. Açtım arkadaşlar.
Şimdi Eylül'üm yanlar, heh, alnına, yanaklarına.
Şöyle yanaklarını da yapayım.
Hı hı.
Çenesini de.
Evet.
Evet, yaptım.
Şimdi fırça yardımıyla onu yayacağız.
Bu fırçayla da yapıyorum.
Yavaş yavaş. Hı hı.
Çok güzel oluyor. Ay çok güzel olmadı mı ilkten?
Güzel oluyor.
Şöyle dağıtacağız.
Aynen anneciğim. Sen bayağı bir onu sulu boya yapar gibi.
Aa, burnu, burnu yok olmaya başladı.
Olsun. Olsun. Önemli değil.
<laughs> Burnu yok olmaya başladı. Çok komik. Şöyle dudağına gelmeme şeklinde.
Aynen.
Çünkü ruj süreceğiz.
Evet. Çok dikkatli. Sulu boya yapar gibi Eylül.
Evet. Ders yapar gibi.
Hı hı.
Böyle. Mesela kızın yüzünü böyle makyaj makyaj. Zaten makyaj yapıyoruz ya arkadaşlar. Öyle. Çok güzel oluyor. Bence arkadaşlar böyle böyle şey yaparken çok dikkatli ve şey e, nasıl desem böyle böyle güzel oluyor değil mi?
Çok güzel oluyor anneciğim. Sen bir kuaförsün şu an sanki, değil mi?
İyi ki. Evet, kuaför gibi. Çok güzel oluyor. <laughs> O nasıl bir sesle? Yetmeyecek gibi.
Yetmezse daha süreceksin annem.
Evet, yetmedi.
Süreceksin. Olmayan yerlerine sür. Nerede eksiklik var? Hafif hafif sür, sonra eklersin. İyi gidiyorsun.
Küçük küçük sürdüm.
Çok küçük annem o.
<laughs> Mini yavru.
Sür sür, korkma.
Bu kadar yeter.
Tamam, güzel gidiyorsun. Ben şunları bir iteyim şöyle biraz.
Güzel.
Seni rahatsız etmesin. Hı.
Çok güzel. Böyle. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar videonun sonunda acaba nasıl olacak bu kızımız? Çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum gerçekten. Bayağı bir koyu oldu fondöteni, değil mi?
Rujuna, ruj süreceğiz ya, dudağına çok azıcık gelse bir şey olmaz.
Olmaz o kadar, tamam. Önemli değil. Ama sen tabii dikkat et yine.
Dikkat ediyorum. Şöyle. Yüzü, yüzü böyle şey e, çok çok kahverengi göz.
Kaşlarına da dikkat et. Çok bronz oldu.
Evet, çok bronz oldu.
Kızın bazı yerleri beyaz gibi olacak. Çok güzel oldu.
Eylül'cüm yetmiyorsa biraz daha sıkabilirsin.
Hmm.
Fırçana sık ya da nasıl istiyorsan.
Fırçama sıktım.
Biraz fırçana sıkabilirsin.
Bing. Bing. Sıktım.
Tamam, olmayan yerlerine sür. Hı, iyi oldu fırçaya sıkmak. Dikkatli ol biraz kenarlarıyla. Şöyle geleyim ben şuradan çekeyim seni. Sanırım buradan daha iyi.
Çok dikkatli bir iş yapıyorum şu an. Çok dikkatli. Çok dikkatli bir iş yapıyorum arkadaşlar. Siz bunu yaparsanız çok dikkatli olmanız gerek. Çünkü çok kolay.
Eylül'den tiyolar.
<laughs> Tiyo.
Önemli değil, kalsın o.
Evet, yüzü bitti mi? Bitmemiş. Şuralarını da yapıyorum. Tamam, bitti. Aa, burası var. Unutuyorum hep.
Dur ama çok şey. Heh. Ha, evet evet güzel oldu. Tamam.
Ha, şimdi yüzü bitti.
Eylül şurayı biraz daha mı yapsam? Çok hafif. Tamam. Bakayım bu. Şu ne? Tamam.
Aha, çok güzel oldu.
Yeterli bence.
Bence de. Şöyle dağıtıyorum tamam.
Son rötuşları yaparız.
Çok kara, çok yüzü böyle şey oldu.
Çok bronz bir kız oldu.
Ee, evet, bronz bir kız oldu. Şimdi kapatıyoruz. Şöyle koyuyoruz.
Şimdi gözlerini boyayalım mı?
Evet. Boyayalım. Neyle boyayacağız?
Tamam. Şimdi bunun bir tane burada bir mavi göz kalemim vardı Eylül. Bulabilecek misin bakalım onu?
Bakın.
Dur bakayım. Hangisiydi o? Şu şu. Dur bir tane. Dur bu bu.
Bu mu?
Al bunu.
Tamam.
O bir maviydi değil mi? Gösterir misin?
Vay canına.
Evet, bence gözünü mavi yapabiliriz.
Güzel. Bence de. Buyurun.
Ay, çok güzel bir kız yalnız bu, değil mi?
Güzel oldu. Evet.
Makyaj malzemeleriyle makyaj yapıyoruz kıza.
Kağıttan, kağıttan makyaj yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> İlk defa. Çok çok komik değil mi?
Eylül bunu ilk defa yapıyor.
Evet, hiç yapmamıştım. Çok komik ama kağıda, res, kağıda makyaj yapıyorsun yani. Düşünün arkadaşlar, çok komik. Yorumlara yazın ne kadar komik, komik olacak diye. <laughs> Evet, yaptım gözlerini de.
Şimdi ben şöyle geleyim. Birazcık da buradan çekelim. Evet, şimdi ne yapalım?
Şimdi ruj sürelim mi?
Hmm, kaşını biraz boyayalım mı? Siyah kalemle.
Tamam. Siyah kalemimizi alalım.
Şimdi siyah o muydu? Değildi o. Dur bakalım, ben sana yardımcı olayım Eylül'cüğüm.
Burada.
Yok, kaşım değil. Benim burada bir tane simsiyah bir kalemim vardı. Şu.
Hı. Simsiyah kalemimiz var. Şimdi kaşını.
Kaşlarını boya birazcık. Zaten kaşları siyah ama biz birazcık daha, bir tık daha siyah yapalım.
Tamam.
Vay be, çok kara oldu saçı. Ay saç diyorum, kaşları.
Kaşları.
Saç, saç ve kaş bir şey oluyor ya. O yüzden karıştırdım.
Evet. Benziyor. Tamam.
Tamam.
Şimdi bir gözlerinin altına da bir kalem çek istersen. Aynı kalemden.
Aa, hmm, tamam.
Şöyle sürme çekeceksin. Biliyorsun altına. Evet, oraya.
Çok güzel oluyor.
Hmm. Daha ince. Üstünden geçeceksin. Tamam. Hmm. Şu diğerine bir tık daha mı geçsen Eylül?
Hı.
Boşlukları kaldı ince bir şekilde. Tamam.
Pek ince olmadı ama neyse.
Güzel oldu, güzel. Ben beğendim.
Çok, <laughs> çok komik oluyor ve güzel oluyor.
Ben beğendim Eylül'cüğüm.
Ben de. Yüzü ama çok bu şey renginde.
Fondöten o renk çünkü.
Evet, fondöten. Ne, neye geçelim şimdi?
Şimdi far sürelim mi?
Olur. Ben far seçiyorum.
Şimdi farlarımızı göster istersen. Bir bu farımız var.
Burada bir tane var. Bu farımız.
O allık anneciğim.
Alın. Tamam. Bu farımız var.
Simli daha mı iyi olur acaba?
Şimdi. Bir de bu var. Değil mi? Dur. Aa evet, bu da var.
Bu da allıktı. Burada da farlarımız var ama bunlar koyu olabilir Eylül'cüğüm.
Bu far mıydı? Heh.
O allık anneciğim. Burada farımız var. Yeşil tonları.
Evet.
Hmm, şöyle bir gri. Şuna bak bakayım Eylül'üm. Aç bakalım.
Hepsini açıyorum.
Şöyle bir gri var.
Yorumlara, yorumlara yazın hangisini en çok sevdiniz diye. Bir de bu var. Nasıl açacağım bilmiyorum.
O kapaklı Eylül gri. Onu üstten açacaksın anneciğim. Hmm.
Hapşıracak gibi oluyor.
O da belli olur. Bilemedim ki hangisi belli olur.
Bence şunları ben şey yapıyorum, simlere geçiyorum.
Sen hangisini istiyorsun anneciğim?
Simler. Şunu. Çok güzel görünüyor.
Bakayım. Belli olur mu peki bundan kahverenginin üstünde?
Bilmiyorum. Neyse, deneyelim mi?
Deneyeceğiz. Şu koyular da net görünebilir.
Evet. Ee, bunu mu?
Karar ver. Sen de.
Ben
Onunla sürmeyeceğiz anneciğim.
Hı.
Far fırçası bu küçükler.
Küçük. <laughs> Ben bununla bunu deniyorum.
Bir dene bakalım gözünün üstüne. Kızın.
Şuraydı değil mi?
Evet. Belli oluyor mu sence?
Oldu. Oldu. Çok güzel. Bak simleri gözüküyor.
Biraz yakınlaşırsan belki görebilirim.
Kameradan görünmüyor olabilir ama
Kaşına gelmiş.
şöyle bastıralım.
Tamam. Çok güzel oldu kızın Eylül. Diğer gözüne de yap bakalım. Belli olmazsa bir de koyu rengi deneriz. Ama bence oldu ya.
Evet, bence de.
Değil mi?
Çok güzel. Ben bende de bence çok güzel olur. <laughs> Deneyelim mi?
Hadi bir dene bakalım.
Çok az Eylül göründü. Simleri parladı.
Çok güzel oluyor.
Güzel oldu.
Biraz daha süreyim.
Çok az daha. Diğerine de sür anneciğim.
Tamam. Biraz daha mı?
Diğerine ucunda kaldı zaten. Tamam.
Hı. Şimdi neye?
Hadi rimeli sürelim gözlerine.
Rimel nerede? Ee, ha, burada.
Rimel.
Şimdi bakalım. Şunu açıyorum. Rimel çok güzel gibi. Şöyle sürüyorum.
Tamam.
Sürdüm. Şimdi evet kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar çok güzel olmadı mı?
Ben bayıldım.
Ben de. Şimdi neye geçelim?
Ruj.
Tamam. Şimdi ben de bunda kalmıştık, değil mi?
Evet.
Hadi bunu deniyorum. Deniyorum.
Hadi bakalım rujunu da sürelim.
Çok güzel oldu. Mis gibi kokuyor arkadaşlar.
Şimdi çok dikkatlice Eylül'cüğüm.
<gasps> Çok güzel.
Kesinlikle doğru bir seçim.
Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar bu ruju almamız gerek. Çok güzel. Çok güzel. Vay canına, hayatımda gördüğüm en güzel ruj.
Ben de çok beğendim.
Ben çok sevdim. Vallahi her gün sürmek isterim bu rujdan. O kadar güzel ki.
Çekim bitince sana süreceğim ama sonra sileriz, tamam mı?
Tamam.
Çok iyi de sürdün yalnız. Bir kere daha istersen Eylül içine batır.
Sürücüyümdür. Sürüyorum.
Bu kız harika olmadı mı arkadaşlar sizce?
Vallahi ben odama asarım bunu.
Bence de Eylül.
Bir daha batırıyorum.
Hadi bakalım.
Bence bu kadar yeter.
Bence de.
Şöyle fazlalarını alalım.
Yeter.
Tamam. Şimdi kapatıyoruz. Aa, açıyormuşum. <laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Saçını.
Saçını boyuyoruz. Böyle sarı renginde.
Eylül.
Ben sarı.
Yalnız kolun değerse makyajı şey olabilir.
Allah.
Dikkatlice yap.
Şöyle.
İstersen öbür tarafa çevir. Evet. Evet arkadaşlar, Eylül kızının saçını sarı yapmaya karar verdi.
Kısa kol. Kısa kol gibi oldu. Arkadaşlar kısa kol gibi oldu.
Evet.
Aslında kolum bu kadar uzun ama kısa kol oluyor böyle. Çok komik. Evet. Şimdi boyayınca acaba kızımız nasıl olacak? Bence yüzü şu an çok beğendim ben yüzünü.
Ben de çok.
Arkadaşlar komik olacak diyordum ama.
Neden komik olsun? Evet öyle diyordum, doğru.
Evet ama çok güzel oldu.
Çok iyi oldu Eylül.
Arkadaşlar yorumlara yazın ne kadar güzel olmuş ya da komik mi olmuş diye yazın. Güzel olduysa ne yapıyoruz? Tabii ki de basıyoruz.
Like'a basıyoruz.
Like basacağız. Arkadaşlar like'a basmanız gerek. Basmanız gerek. Elim geliyor. Evet arkadaşlar ben buralarını boyadım şimdi. Buraya geçiyorum.
Bence bitince çok iyi olacak. Sonra bakalım nasıl olacak bitince. Yorumları yazın güzel oldu diye.
Eylül taktı yorumlara. <laughs> Eylül için yorumlar çok önemli arkadaşlar. Bence Eylül için yazın.
Evet, yorumları çok önemli. Like'lara da, like'lar da çok önemli benim için. Like'lara basarsanız çok çok olur.
Mutlu mu olursun?
Hı hı, çok mutlu olurum.
Ay. <laughs> Ay bu kız ne kadar güzel bir kız oldu ya Rabbim.
Benim gibi.
Tabii ki.
Benim saçlarım sarı değil ama senin sarı. Biraz da kahverengi.
Evet.
Eskiden senin de kahverengi ama boyattın artık. Değil mi?
Evet ama kendi saçım.
Daha iyi.
Kahverengi, açık kahverengi.
Evet. Boyamasaydın daha iyi.
Bitti mi Eylül?
Bitti.
Hadi göster bakalım. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Hı. Ben bunu odama böyle atacağım.
Bayıldım.
Şu.
Bence de.
Ben bunu odama böyle atacağım. Arkadaşlar yüzü du, duvarda yüz çıkmış gibi. Hem de çok güzel bir yüz. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.